Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere merhaba kutu açılım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ya sizi giriş yaptık neyse. İlk yukarıdan açsana sen kutusunu.
Böyle daha iyi.
Yoksa aslında sen aç, ben de mega aç. Hadi bakalım bir şey çıktı mı yok. 70 yazdı. 70 TL yazdı savaş kutusunda. Şey var alta gel. Alta. Ne şelisi ya? Ne şelisi ya? Franka verecektim ben.
Biraz.
Balle. Çıktı arkadaşlar. Sıra bende, tut şunu. 10 elmas ver. Bir kademe ilerleyelim. Evet arkadaşlar. Mega kutu. Totem yapıyorum, mega kutu. Seviyorum arkadaşlar. Kaç yazıyor? Kaç? 7. 7 yazıyor arkadaşlar.
7 yazdı.
Bakalım ne geliyor.
Hadi ben Tamam sen bir ben.
Tamam valla.
<gasps> Abi 7 yazdı.
Arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim.
Ben yedim şu an. Bas.
Vallahi çıktı.
Bas.
Rico aksesuar ve
Aksesuarı ikinci. İkinciyi ben bassaydım.
El Primo.
Primo.
Ama arkadaşlar çok iyi 7 yazdı.
Çok iyiydi arkadaşlar. Ben bir an ne oluyor lan dedim.
Bir tane saz kutusu daha var.
Tut tut.
Kafayı yedim ya.
Savaş kutusu. Hadi oğlum. Bundan da bir şey çıksaydı yani sen ben bir şey derdim.
Dükkanda aslında şey vardı ya.
75 kime vereyim?
Sakın şeyle verme git.
Sen ver ya. Arkadaşlar 7 yazdı ya.
Ya falan şuradan şey vereyim. Arkadaşlar evet arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsa aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.